Yeni çocuk bakma. İyi seyir.
Akşam akşam gidelim
Anne ben abla istemiyorum. Ben de istemiyorum.
Vallahi yarın Tuğba'nın akşam telefonu bugün işte kokuyor, bugün babam yarın işte, yani öbür günden de işte anne.
Hayır kızlar çok güzel de gelecek. Ablanız da çok güzel davranacak. Evet kızlar. Ay o ne biçim şey.
Yarın Tuğba'nın gidiyoruz inşallah.
Neyse.
Allah nasip eder.
Ben size isterseniz yemeklerinizi yapayım ya da kardeşinizi biraz sonra yürüyüşte çıkacağız. İsterseniz siz de gelin. Hayır ben ablamı görmek istiyorum. İlk önce bakacağım. Ondan sonra tanıyıp tanımadığımı yapacağım. Çünkü bir tane abla seçmiştik. Ayşe onu istemiyorum. Tamam kızım dur.
Tam aradıydı beni bugün.
Ben şuradan bir kahve içeyim.
Beni aradı babam bugün de ben ona döndüm. Çaldı çaldı açmadı.
Alım ya Rabbim. Bu kahve şeyi de beni sinirletiyor.
He. Hemen kapattı, hemen kapattı. O sıra ben aradım onu.
Ya neyse şurada dursun işte. Bu da masamız.
Yanlışlıkla
Bunu koyarım artık. Dolunca da çöpe atarım.
Gördü ben şey yaptığını. Gazı verdi verdi.
Çocuklar banyoya gireceksiniz.
Şimdi korkusunu çekti.
Anne ilk önce mama.
Önlemini almadı başta.
Ya mamanız yok bitmiş, hadi banyoya. Anne bana gidemezsiniz. Niyeymiş? Çünkü kızlar.
Ben şey yaparım, gelirse ben şey yaparım. Annem işte yarın akşam gidelim annemin yanına dediydi.
Niye mi? Çünkü o kardeşiniz.
Bilmiyorum, onun için şey yaptı da.
Ve bunlar da size mayonez. Hop şöyle tıklayayım. Hadi iyi köpükler, ben de şuradan.
He, bak.
Bezimiz var.
Onu bir
Heh. Bunda emziğimiz var.
al ne yap istersen teyze.
Bebek benim minik çocuğum için.
Ha onu götürseydi ben akşama yine çadırda serdim yengemle dururdu orada.
Ondan sonra burada oynarlar.
Yarın vardı bugün.
İşte. Ay şuradan bir kayayım.
Tezgahta korkutuyor.
Ben de çok seviyorum. Ne yapayım ya.
Bir çatıya uzatamda seriliyor, fare girme korkusu yok.
Uhu. Hadi.
Masanın üstüne serip bırakıyor.
Yaptınız mı? Anne boğulduk. Bence de anne.
Hı.
Hep vurmadınız. Çıkın bakayım zaten.
Al uşağım al al.
Hadi şimdi oynuyorsunuz.
Yeni dedi Allah Allah.
Tamam anne. Hadi görüşürüz.
Uf anne yok.
Hadi iyi akşamlar.
Of muf yok.
İyi geceler.
Neyse oynayalım. Uuu. Ben salıncakta sallanacağım. Kaydırak çok eğlenceli. Bak jimnastik hareketleri yapabiliyorum ben.
Ne ya? Bunu telefonu evde bırak.
Onu ben de yapayım. Hatta en üstte.
Bir şey çatıyor.
Ya çıkışsana sen. Heh bak.
Ben de geleyim ben de.
Ha, sen bu tepeye çıkamazsın benim gibi. Oradan atlasana.
Bundan sonra ne vallahi döndüler.
Çok atlama tutuyorum seni.
<coughs> Izgarada yaparsın ızgara.
Hayır. Bu sahne olmadı arkadaşlar. Bir sahneye bir daha çıkıyorum.
Ya çıksana. Ya çıkmayacağım.
Kolları yukarıda götürmüşler.
Ben de en üstte tırmanayım. Tamam ben tırmanacağım. Bak sen benim gibi atlayabilir misin?
Ne buraya?
Atlayayım. Aa, düşeceğim galiba.
Dedim bakımsız. Sonra aklıma geldi.
Düşmezsin.
Huzur aldım. Bunlar bana oluyor.
Düşmezsin, merak etme.
Dedim işkence çekiyor.
Aa. Duy lan. Lan duy.
Sağ ol kadın. Sağ ol git.
Hayır. Aa, tuttum. Aa, bıraktım. Aa, iyi misin kardeşim? İyi misin? Çok acıyor. Ne oldu?
Ha, buyur.
Ne oldu bakayım? Düşürdün mü kardeşini?
Ha, aynen. Aynen tamam. Doğru.
Ay bu değil. Ay ben de vallahi buradan atlayabilirmişim dedim. Bence atlama dedim. Ama ay, ne diyorum ya, ben yalan söyleyemem neyse.
Benim kızım.
Telefonu soruyorlar değil mi?
Neyse arkadaşlar durun.
Ya. Murat ya. Ne oldu?
Olmadı. Ya anne vallahi şöyle oldu bak şimdi. Atlayabilir misin dedim. Ben de gaza geldi atlarım dedi. Buradan tam buraya indi, ondan sonra burası şöyle zıpladı aşağı indi. Ve ben tuttum onu aşağı inerken ama kolumun gücü yetmediği için tabii ki de düştü aşağı. Ya sırrıyı bırakın lütfen. Ben çok çok ama canım acıyor. Ya tamam gel hastaneye gidelim. Evet. Canım benim. Anne ben de gidebilirim. Hayır sen cezalısın. Kardeşine bakmadın. Cezalısın, bakmadın kardeşine. Ne? Anne ben onu tuttum dedim ama. Evet anne o da gelsin. Gelsin hadi tamam. Anne şaka yaptık. Bu kimin fikrinden çıktı acaba? Anne ne yapayım, ben sana bir şaka yapmak istedim. Uf kızım. Neyse ben gidiyorum. Allah'ım ya. Şaka yapmışlar. Bazı arabada hiçbir şey kalmamış ve sen burada oturuyor musun? Ha, nasıl kalmamış? Ne? Evet kalmamış. Çok gidiyorum. <laughs> Git git zaten. Allah'ım ya, ben onu şaka yaptım. Gerçekten kalmamış. Ya bu gerçekten niye gitmiyorsunuz daha sonra? Tamam ya. Gidiyorum.
Allah'ım ya. Arkadaşlar bugünlük bölümümüzden bu kadar olsun. Siz de gelin bakalım. Şöyle sonlu bir mutlu aileyle bitirelim. Abla diğer bölümde. Evet, diğer bölümde. Dur. Şöyle tersine. Heh. Heh. El ele tutuşun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Ve bildirimleri tümüne getirmeyi unutmayın. Kesinlikle yapın bak bunu. Evet, yapın. Yapın. Bye bye.